Merhaba, benim adım Taylan. Şişli Terakki Lisesi'nden geliyorum. Özyeğin Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler bölümünü seçmemin nedeni derslerine çok ilgim olması. Atıyorum psikoloji, antropoloji çok ilgimi çeken dersler. Öğretmenler de gerçekten dersleri çok iyi anlatıyor ve çok bilgililer, çok iyi okullarda okumuşlar. Ve gerçekten çok eğlendim dersleri dinlerken. Çok güzel bir zaman geçirdim, yeni insanlarla tanıştım. Zaten buraya gelmemin nedenlerinden birkaçı da burada bazı arkadaşlarımın bulunmasıydı. Arkadaşlarımdan öğrendim böyle bir yaz okulunun olduğunu. Dediler işte çok eğlendik burada, çok güzel. Kampüsü de sevdiklerini söylediler. Ben de bu yüzden buraya geldim. Herkese buraya gelmelerini tavsiye ederim. Gerçekten çok eğlenceli bir yer. Mentörler de çok sıcakkanlılar, iyiler. Derslerde de çok eğleniyoruz.